Sizlerle birlikte yeni bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar Roblox'ta Baldi Parkur oynuyoruz arkadaşlar. Ama ondan önce lütfen kanalımıza abone olup videoda like atmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer daha fazla bu tarz videoların devamını istiyorsanız arkadaşlar hemen aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Her neyse. Şimdi arkadaşlar burayı sonuna kadar bitireceğim arkadaşlar. Evet, yanlış duymadınız. Sonuna kadar bitireceğim arkadaşlar. Sonuna kadar. Hop, hadi bakayım, hadi hadi hadi. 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 Evet, hadi bakayım. Şimdi arkadaşlar geçiyorum. Allah. Heh, tamam. Arkadaşlar inşallah yanmazsak ya. Arkadaşlar nazar değdi, görüyorsunuz. Yine. Arkadaşlar neden yanıyorum bilmiyorum. Hop. Hop. Ya arkadaşlar bu nasıl iş ya? Üf. Allah'ım ya Rabbim. Hadi bakayım arkadaşlar. Heh, tamam. Geçtik şimdi. Görüyorsunuz. Buraya geçeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar bu oyunda böyle e, hileler falan da olabiliyor. Onu da söyleyeyim size. Neyse. Geçmeye devam edelim şöyle. Hop. Arkadaşlar ben buraya tek atıyorum bazen. Yani e, her zaman da tek atabiliyorum ama şu balıkları da geçelim şöyle. Hı. Tamam. Arkadaşlar bu parkuru sonuna kadar bitireceğiz. Evet, yanlış duymadınız arkadaşlar. Sonuna kadar bitireceğiz bu parkuru derken düştüm arkadaşlar ya. Ulan şu düşmeyi de hiç sevmiyorum arkadaşlar. Hiç sevmiyorum şu düşmeyi ben. Hop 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 hoppa, tamam. Şurayı da geç. Hop, bura kolay zaten. Bebek kuşu bura arkadaşlar. Burayı da geçelim. Hop. Hoppa. Tamamdır. Şöyle. Burayı da geçelim. Hop. Sonuna kadar bitireceğiz bu parkuru arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakika geliyorum.
Evet arkadaşlar, geldim şimdi. Devam ediyoruz. Hop. Burada kolay zaten. Hepsi kolay arkadaşlar. Hop. Tamam. Buraları da geçelim. Buralar hep bebek işi arkadaşlar. Hop. Da geçelim. Tamam. Sonuna kadar bitireceğiz bu parkuru. Hop. Arkadaşlar bu arada e, şey video çektiğimden biraz kasıyor olabilir. Kusura bakmayın. Hop. Tamam. Buralar da bebek işi. Zıpla. Yani tek yapmanız gereken zıplamak arkadaşlar. <laughs> Bu kadar basit. Allah arkadaşlar, işte en zor yer arkadaşlar. En zor yerden geçiyoruz şu an. Bakın ya arkadaşlar ya. Öf öf. Biz daha on dokuzuz. Püh. Öyle iş olmaz olsun ya. Şöyle geçeceğim. F P S modunu alıp. Hop. Hadi bakayım. Hadi arkadaşlar geçeceğim. Geçeceğim arkadaşlar. Hadi hadi hadi. Hop. Tamam. Geçtik arkadaşlar. F P S modunda daha iyi e, geçebiliyoruz. Ya. Arkadaşlar ben düşerim diye korkuyorum ya. Buradan geçmek sorun değil de düşmekten korkuyorum. Düşerim diye korkuyorum yani. İnşallah nazar değmez. Allah. Arkadaşlar nazar değiyordu ya. Heh, tamam. Hadi bakayım. Şimdi devam ediyoruz. Hop. Hop hop hop. Tamam. Buralar hep bebek işi arkadaşlar. Hop. Tamam. Buraları da geçelim.
Biz buraları hiç düşmeden geçiyorduk arkadaşlar. Servet de yani kuzenim arkadaşlar, Servet. Ben de onun kuzenim. Yani kuzeniz arkadaşlar. Ee, bu bizim kanalımız. Birlikte kanal oluşturduk biz. Hop. Hoppa. Hop. Hadi. Hadi. İnşallah düşmeyiz. Bir atlayabilirsem tamam. Helal be. Şimdi bura zor birazcık. Tamam. Şuralarda ya arkadaşlar nasıl ya? Böyle iş olur mu arkadaşlar? Yemin ederim ki böyle iş olur mu? Siz de yorumlara yazın. Böyle iş olur mu? Olmaz tabi, değil mi? Hadi. Bu sefer geçeceğim arkadaşlar. Ya ha ha. Neden ya? Hop. Oha arkadaşlar. Oyun hile. Vallahi hile oyun. Ya arkadaşlar ben anlamadım. Burayı ben tekte geçerdim ama şimdi geçmez oldum. Geçemez oldum şimdi ya. Allah Allah. Hı, tamam. Şimdi arkadaşlar ben burayı biliyorum. Hem siz de e, öğrenmiş olursunuz arkadaşlar. Ya unutmuşum orayı ya. Aynen. Orası öyle değil arkadaşlar. Sakın oradan geçmeyin. Şu yeşil arkadaşlar. Sonra orta. Sonra yine kırmızı arkadaşlar. Yani kırmızı. Sonra yine kırmızı arkadaşlar. Buralarda geçelim. Buralar hep e, bebek işi arkadaşlar. <laughs> Hep bebek işi bura. Hep hep. Hop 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 hop. İki saat parkur geçiyoruz arkadaşlar. Farkında mısınız? Oh. Ya. <laughs> Ya arkadaşlar. Ben neden geçemiyorum burayı? Yorumlara yazın lütfen ya. Niye geçemiyorum ben burayı? Ben hepsini tekte geçerdim normalde ama şimdi nedense geçemiyorum. Hop zıpla zıpla. Burası çok kolay. Ya. Ver. Sözümü geri alıyorum. Zormuş. <laughs> Şaka şaka, zor değil. Arkadaşlar o ilk başında içine atlayacaksınız sadece.
Hop. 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 Hoppa. Hop. Hop. Ya arkadaşlar nasıl ben anlamıyorum ya. Tamam o zaman biz de e, içine atlarız. Şöyle. Sonunda yanıyorum arkadaşlar. Hoppa tamam. Şimdi buraya böyle e, arkadaşlar şöyle geçelim burayı. Nereydi nereydi? Lütfen lütfen lütfen. Tamam sonra buraya arkadaşlar. Hop. Burada bir kişi. Bu parkuru bitireceğiz arkadaşlar. Söz verdim size. Bitireceğiz bu parkuru. Size söz verdim yani. Ben sözümü tutarım arkadaş. Bu kadar basit. <laughs> Arkadaşlar vallahi yorumlara yazın. Burayı niye geçemiyorum ben ya? Yeter artık. Gaza geldim. Yeter lan. Gaza geldim artık. Tekte geçeceğim. Tamam. Hadi bakayım. Arkadaşlar işte ben buranın ustasıyım bak. Ustasıyım ben buranın ustası. Öyle atla. Hop. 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 Hoppa. Hadi bakayım adam. Arkadaşlar benim karakterim sence bir de e, arkadaşlar benim karakterim sizce bir de güzel mi? Yorumlara yazın arkadaşlar. Neyse. Tamam. Az kaldı arkadaşlar bu arada. Az kaldı geçmemize. Hop. Arkadaşlar biz e, kuzenimle böyle oynuyorduk burada, yanardık hep. Şimdi yanmıyoruz. Alıştık çünkü. Hep oynuyoruz. Şuradan da geçelim. Hop hop hop. Ya. Üf ya. Kolay yeri nasıl geçemiyorum ya? Arkadaşlar kolay yeri geçemiyorum bir de. Hop. Hop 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 hop. Ah, ya. <laughs> Neyse.